Eğer bu fotoğraflar çıkmasaydı Cumhuriyet Halk Partisi'nin muhtemel bir iktidarı, yani Altılı Masa'nın iktidarı durumunda Semra Güzel de bakan olabilir miydi?
Tabii.
Hani
Ya tabii bunun birçok handikapı var. Tabii HDP o az önce bahsedilen muhtaçlık ilişkisinde kendine olan muhtaçlığı çok fazlasıyla görüyor. Gördüğü için de siyaseten en maksimalist taleplerini altılı masaya dayatıyor. Altılı masanın da öyle veya böyle bugüne kadar bu meseleye çok sessiz kalmasını kendi lehine kullanmaya çalıştı. Normalde %50+1 gibi denklemin olduğu bir sistemde siyasi partilerden beklenen nedir? Büyük bir kesimden oy almak durumunda olduğum için kendi radikal noktalarımı törpüleyeyim. Bu noktada ama yapay ama samimi bir değişim sinyali vereyim. Çünkü parlamenter sistemdeki çok parçalı ve daha çok kendi ideolojinin temsili üzerinden bir siyaset işlemiyor. Farklı siyasi renklerin bir araya gelerek ortak bir vizyon ve değer üretmesi söz konusu %50+1'de. Şimdi altılı masa, 6+1'li masanın en büyük handikapı bu zamana kadar neydi? Hala parlamenter sistemdeki alışkanlıkla birbirlerini sayısal değerlerden ibaret gördüler. Bu yüzden hiçbir zaman özgül ağırlıkları oluşmadı ve HDP ile muhtaçlık ilişkisini kendi kendilerine adeta oluşturdular. HDP bunu gördü. Neyi kastediyorum? Tabii bunda HDP'leşen CHP'nin de oradaki ideolojik akrabalığı olan mensuplarının da çok büyük katkısı var. Burada kastım şu. Şimdi Sayın Erdoğan, Cumhurbaşkanımız en fazla genel seçimlerde %21 oy almış bir ideolojik siyasi hareketten çıkıp AK Parti'yi kurdu ve %50'lere varan ama parlamenter sistemde ama Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde bir potansiyele ulaştı. Demek ki illa farklı sosyal kesimleri, onu temsil eden partileri sayısal değerlerden ibaret görüp üst üste toplayarak siyaset yapılmıyormuş. Gayet sen vatandaşın benimseyeceği dili kullanırsan ve bunu icraatla desteklersen bu oyu alabiliyor musun? Geçmişte Cumhuriyet Halk Partisi'nin 42 aldığı da oldu. Farklı veya merkez sağ denilen partilerin 20'lere düştüğü oldu. Ama ne yazık ki Sayın Erdoğan'la vizyon rekabeti yapıp HDP'siz bir şekilde milli politikalarla ona alternatif oluşturmak ve kendi potansiyelinin üzerine tıpkı Sayın Erdoğan'ın 2002'de başladığı yolculukta olduğu gibi çıkmak yerine ne yaptılar? Dediler ki biz Sayın Erdoğan'a bilinçaltlarında alternatif bir politika oluşturamayız. Onun karşısına çıkartacağımız karizmatik bir figür de yok. Dolayısıyla ne yapalım? 6, 7, 8 ne kadar parti varsa bir mühendislik hesabıyla Sayın Erdoğan'ın karşısına çıkalım. Şimdi bu da bir yerde gaz sıkışmasına yol açıyor. Çünkü siz seçim öncesi bu hesapları yaptığınız için her şey deşifre oluyor. İlk defa Musavat Dervişoğlu düzeyinde İYİ Partili'den HDP'ye bu denli ses çıktı. Hala Meral Akşener'in bu noktada açıklamaları çok naif. Çünkü bu sürece nasıl geldi İYİ Parti? 2019'da HDP'ye ses etmedi. Yavuz Ağıralioğlu da ses etmedi. Koray Aydın da ses etmedi. Hatta yerel seçimlerden sonra şu şekilde umutlandılar. Dediler ki ya vatandaş, Koray Aydın'ın lafıdır bu. Sandıkta mutabakatı, Erdoğan karşıtlığı üzerinde bloklaşmayı kabul etti. Biz bunun mühendisliğini yaparız dedi Koray Aydın. Bugün bu çıkışları yapan Koray Aydın.
Evet.
Meral Akşener Pervin Buldan'la aynı tweet'e konuldu. Ekrem İmamoğlu ses çıkarmadı. Şu az önce yayında gösterdiğiniz bütün söylemlere karşı Meral Akşener sustu, Yavuz Ağıralioğlu sustu, Musavat Dervişoğlu sustu, Koray Aydın sustu, birçok İYİ Partili sustu. Ne zaman ki HDP İYİ Partili de işte ama Mansur Yavaş o görüntüyü veriyorsa, ama Meral Akşener konusunda bir vetosunu net bir şekilde ortaya koyunca, işte en son Meral Akşener'e keşke daha kadın birisi aday olsa, işte İYİ Parti ile aynı noktada veya faşizm noktasında bir göndermelerde bulundu.
Hı hı. Biz karşıyız demişler.
İYİ Parti artık bu noktada siyaseten buraya geldi. Bu samimi bir geliş değil.
Şunu mu demek istiyorsunuz?
Bu samimi bir kavga değil.
Yani burada aslında bir kavganın, ya İYİ Parti cephesinden HDP'nin desteği, evet bununla ilgili bugün bir açıklama da var. Evet, HDP destek verebilir, adayımızı da destekler ama pastayı paylaşmaya geldiğinde buna müsaade etmeyiz kavgası mı var şu an?
O kavga şöyle.
Doğru mu anlıyorum anlattığınızda?
O kavga, o pastayı paylaşma kavgası millet nezdinde, daha doğrusu pastayı paylaşma arzusu millet nezdinde kabul görseydi onlar bu pastayı paylaşmaya hazırdı. Onları koordine eden büyükelçiler, FETÖ'nün verdiği akıl, bunların hepsi bu pastayı paylaşmaya hazırdı. Ama ne uğraşlara rağmen o kahvaltı uğraşı, hatırlayın. İşte Ekrem İmamoğlu'nun Pervin Buldan'la Meral Akşener'i aynı tweet'e koyma, bütün toplumsal mühendislik faaliyetleri millet nezdinde ve kendi tabanları nezdinde karşılık bulmayınca bu sefer ne yapıyorlar? Ezberlerine sarılıyorlar. Çünkü diyorlar ki yani biz bunlarla bir arada olma uğruna kendi tabanımızdan da olacağız. Ne oluyor? Özellikle Koray Aydın gibi, Yavuz Ağıralioğlu gibi görece daha tasfiye olmuş İYİ Partililer ses çıkartıyor. Buna Musavat Dervişoğlu gibi isimler kayıtsız kalamıyor. Bakın Meral Akşener en ufak bir mevzuda Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dan Sayın Emine Erdoğan'a ve kızlarına kadar saygısızlık yapmayı, çirkin bir üslupla saldırmayı kendisine siyasi şiar edinmiş bir kadın. Ama bu kadar HDP'lerin ağızlarından tükürükler saçarak kendisine attığı lafların hepsine sessiz kaldı. Bugün bile Gürsel Tekin'le ilgili meselede ne diyor? Gürsel Tekin bu lafın nereye gideceğini bilen bir siyasetçi, bu CHP'nin parti görüşünü yansıtıyor olabilir diyor. Ya niye çıkıp aynı Musavat Dervişoğlu'nun dilini kullanamıyor? Musavat Dervişoğlu da Yavuz Ağıralioğlu, Koray Aydın o dili kullanmazsa ne kadar kullanabilirdi? Bugün İYİ Parti, ben HDP ile olan artık karşı karşıya gelme durumunu %50+1'in getirdiği siyasal ilişki biçiminde toplumsal etkileşimin onlara bir dayatması olarak görüyor. Yani bunlar yoksa Allah muhafaza parlamenter sistem olsaydı bunlar HDP ile seçim öncesi bilek güreşi yapıyor gibi gözüküp masa altından el sıkışacaklardı. Ve seçimden sonra aritmetiğin bize zorlaması olarak bir araya geldik diyeceklerdi. Ama %50+1'de her şey seçim öncesi olduğu için ve herkes bir şekilde pazarlıkta mevzi kapma yarışında olduğu için hep birbirlerine medya üzerinden mesaj veriyorlar. İşte HDP bir meseleye kızdı. Hemen sınamaya tabi tuttu. Bak dedi, benim desteğimi istiyorsan CHP hemen ağzına bir parmak bal çaldı. Her meselede böyle oluyor. İşte geçen Kemal Kılıçdaroğlu referansını HDP'de aradığı için hemen ne dedi? Ben tezkerelerin bundan sonra hiçbirine evet demeyeceğim dedi. Yine keza Batı da belli noktada karar verici olduğu için bunların aday belirleme hususunda hemen ne dedi? S-400'ler meselesinde daha Yunanistan meselesi sıcak olduğu halde ne yapıyor? Oraya mesaj veriyor. Ben size bağlı kalacağım diye. Dolayısıyla bu tarz matematiğe dayalı mühendislik hesapları her zaman gaz sıkışması yazar ve her gaz sıkışmasında böyle patlamalar olur. Bunları arzu etseler de olur, arzu etmeseler de olur.
Peki.
Çünkü organik değil.